Herkese merhaba, Boarding Info'ya hoş geldiniz. sekiz Eylül'de doksan altı yaşında yaşamını yitiren İngiltere Kraliçesi ikinci Elizabeth'le ilgili bu kanalda daha önce başka bir video hazırlamıştık. Kendisinin pasaportu olmadan dünyanın istediği ülkesine gitme özgürlüğü olan tek insan olduğunu anlattığımız videoda kraliyet ailesi üyelerinin birbirinden ilginç seyahat kurallarından bahsetmiştik. Bugünse hükümdarlığı boyunca dünyanın yüz altmış altı ülkesini ziyaret eden ikinci Elizabeth'in havacılık mirasını biraz konuşalım istiyorum. yirmi beş Ocak bin dokuz yüz altmış birde Hindistan turu sırasında Benares'te file binerken görüntülenen ancak emrinde savaş uçağı, özel jet ve helikopterlerden oluşan bir filo bulunan kraliçe, seyahatlerinin bir kısmını da ticari yolcu uçaklarıyla yaptı. yetmiş yıl yedi ay boyunca tahtta kalan Kraliçe ikinci Elizabeth'in hayatı boyunca seyahat ettiği farklı uçak tipleri ve yaptığı bazı önemli uçuşlara göz atmaya ne dersiniz? Hazırsanız başlayalım. otuz bir Ocak bin dokuz yüz elli ikide o günlerde prenses olan Elizabeth, eşi Prens Philip'i de alıp British Overseas Airways Corporation filosunda bulunan bir Argonaut'la Kenya'ya gitti. O günlerde Sandringham'da bulunan babası Kral altıncı George bu uzun seyahate çıkamayacak kadar hastaydı. Elizabeth babasını temsilen bu seyahati yapıyordu. Canadair tarafından üretilen Douglas D C dördün geliştirilmiş bir versiyonu olan Argonaut'la uçma kararı o dönemde eleştirildi. Çünkü havayolu Kenya rotasında genellikle İngiliz yapımı Handley Page Hermes uçaklarını kullanıyordu. Kraliyet düzeyinde yapılacak bir ziyaret için uçağın Kanada yapımı bir turbopropla değiştirilmesi bir küçümseme olarak yorumlanmıştı. Ancak uçağın değişmesi kararının arkasında bizzat majestelerinin talebi vardı. Londra'dan Nairobi'ye yapılacak uçuşta Libya'da, El Adem'de durmak istemişti. Bu Hermes uçakları için çok uzun bir rotaydı. Bu yüzden havayolunun filosundaki yirmi iki Argonaut uçağından biri geleceğin kraliçesini Afrika gezisine uçurmakla görevlendirildi. Uçağın ismi Atalanta'ydı. Daha hafif koltuklar ve iki yatak eklenmesi de dahil olmak üzere bu özel yolculuk öncesi uçakta bazı değişiklikler yapıldı. bir Şubat sabahı Nairobi'ye güvenli bir şekilde inen uçak, çifti tekrar geri getirmesi gerekmediği için Mombasa'ya gitti. Seyahat planı Elizabeth ve eşinin Avustralya ve Yeni Zelanda gezilerine S S Gothic kraliyet yatıyla devam etmesi şeklinde oluşturulmuştu. Ancak altı Şubat sabahı Prenses Elizabeth ve Prens Philip Nairobi'ye yaklaşık yüz mil uzaklıkta bulunan Nyeri'deki Treetops Otel'de dinlenirken Kral altıncı George'un uykusunda vefat ettiği haberi geldi. Çift hemen İngiltere'ye dönmek zorunda kaldı. East African Airways'e ait D C üç tipi bir uçak onları Uganda'ya, seyahate başladıkları Argonaut uçağıyla buluşmak üzere uçurdu. Atalanta, Elizabeth ve eşini güvenli bir şekilde İngiltere'ye geri götürdü ve yolculuğun sonunda prenses kraliçe oldu. Atalanta bin dokuz yüz elli dokuz yılında havayolunun filosundan çıktı. Daha sonra birçok farklı şirkete kiralandı. bin dokuz yüz altmış beşte Kopenhag'da parçalandı. sekizinci Edward bin dokuz yüz otuz altıda kral olduğunda The King's Flight ismiyle dünyanın ilk devlet başkanına ait uçak filosunu kurmak için düğmeye bastı. Bu filo de Havilland D H seksen dokuz Dragon'la başladı.
bin dokuz yüz otuz yedide bu uçağın yerini bir Airspeed altı J Envoy iki aldı. bin dokuz yüz otuz dokuzda savaş patlak verdiğinde bu uçağın yerine silahlı bir Lockheed Hudson geldi. bin dokuz yüz kırkta filonun ikinci uçağı olarak de Havilland Flamingo katıldı. bin dokuz yüz kırk altıda King's Flight filosu bir adet de Havilland Dominie ve dört adet Vickers Viking C iki uçağından oluşuyordu. Elizabeth tahta çıktığında King's Flight filosunun ismi Queen's Flight olarak adlandırıldı. Yıllar boyunca kraliçe ve kraliyet ailesi üyelerinin uçuşları için filoya Avro York, de Havilland Heron, de Havilland Devon, Hawker Siddeley Endeavour ve D H C bir Chipmunk gibi çok sayıda uçak girip çıktı. Kraliçe de hükümdarlığının ilk dönemlerinde resmi ziyaretler için bu filodaki farklı uçakları kullandı. Bugün kraliçenin filosu iki adet Sikorsky S yetmiş altı C, bir adet Agusta Westland yüz dokuz S P, Airbus A üç yüz otuz M R T T, bir Airbus A üç yüz yirmi bir iki yüz Neo ve bir Dassault Falcon dokuz yüz L X'ten oluşuyor. Tabi artık bu filonun ismi yeniden King's Flight olarak değiştirilecek. Kraliçenin bin dokuz yüz elli yedide A B D'ye ilk ziyareti Virginia eyaletindeki Jamestown'dan başladı ve ardından Washington'a geçti. Washington'a yaptığı uçuş kendi Queen's Flight filosundaki uçaklardan biri tarafından değil, A B D Başkanı Eisenhower'ın şimdiye kadar üretilen tek Lockheed V C yüz yirmi bir E uçağı olan Columbine üç ile gerçekleştirildi. Air Force One çağrı kodunu kullanan Columbine üç, bin dokuz yüz elli dörtten bin dokuz yüz altmış birde görevden ayrılana kadar Eisenhower'ın kişisel uçağı olarak hizmet verdi. A B D başkanlarının uçaklarının tarihi ve başkanlık seçimlerine etkisini yine daha önce bu kanaldaki başka bir videoda anlatmıştık. Kraliçe ikinci Elizabeth üç Temmuz bin dokuz yüz yetmiş ikide Havacılık ve Uzay Bakanı Michael Heseltine ile birlikte on bir ülkeye yapılan satış turunun ardından süpersonik uçak Concorde'u yakından inceledi. Kraliçe ikinci Elizabeth bin dokuz yüz yetmiş yedide ilk kez British Airways'e ait bir Concorde'a bindi. Bu uçuş yalnızca kraliçenin ilk süpersonik uçuşu değildi. Aynı zamanda Concorde'un Barbados'a ilk inişiydi. Bundan sonra sesten hızlı uçak Concorde, kraliçeyi bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Kuveyt'e, bin dokuz yüz seksen yedi ve iki bin üçte Barbados'a, bin dokuz yüz seksen dörtte Orta Doğu'ya ve bin dokuz yüz doksan birde A B D'ye uçurarak Elizabeth'in gözdesi olmayı başardı. Kraliçe sesten hızlı uçmayı sevmişti. bin dokuz yüz elli dörtte yaptığı Avustralya ziyaretinde Kraliçe ikinci Elizabeth ilk kez Avustralya'nın ulusal havayolu Qantas'ı kullandı. Boeing yedi yüz yedi ile yaptığı uçuşta kraliçeye özel hazırlanan muhteşem menü ve üzerinde Crown amblemi bulunan Royal Suite'i kabinin geri kalanından ayıran perde kraliçeyi memnun etti. Avustralya'ya yaptığı kraliyet gezileri için sık sık Qantas'la uçmayı tercih etmeye başladı. Qantas, Boeing yedi yüz yedi uçaklarını bin dokuz yüz yetmiş dokuzda emekliye ayırdıktan sonra dünyanın tek Boeing yedi yüz kırk yedi operatörü oldu. Qantas'la sık uçan bir yolcu olan Kraliçe ikinci Elizabeth düzenli olarak havayolunun Boeing yedi yüz kırk yedileri ile Avustralya'ya uçtu. İngiltere Kraliçesi'nin gökyüzünün kraliçesiyle yaptığı en özel uçuşlardan biri on sekiz Şubat bin dokuz yüz doksan ikide Sydney şehrinin kuruluşunun yüz ellinci yıl dönümü için yaptığı uçuştu. Bu uçuşta kraliçeye yine eşi eşlik ediyordu. bin dokuz yüz doksan beşte kraliçe on günlük resmi bir ziyaret için Yeni Zelanda'ya ticari bir yolcu uçağıyla seyahat ederek geleneği bir kez daha bozdu. Londra'dan Los Angeles'a ve oradan da Auckland'a uçan kraliçe Air New Zealand'ın N Z bir sefer sayılı uçuşunu Boeing yedi yüz kırk yedi dört yüz ile gerçekleştirdi. Uçuş için havayolunun tüm first class kabini kapatıldı. Yolculuk sırasında onunla ilgilenmesi için üç kabin görevlisi tahsis edildi. Business class sınıfında toplam yirmi altı kraliyet personeli yer alırken üç yüz seksen dört ekonomi yolcusu da uçaktaydı. Yolcular için normalden daha sıkı güvenlik önlemleri alındı. Ancak uçuşu ölümsüz kılmak için tüm yolculara özel bir hatıra kalemi de dağıtıldı. on iki Mart iki bin altıda Kraliçe British Airways'e ait Boeing yedi yüz yetmiş yedi iki yüz E R'la uçtu. Çağının en modern uçağı Kraliçeyi İngiliz Milletler Topluluğu oyunları için Singapur'da bir mola verdikten sonra Canberra'ya, ardından da Melbourne'a uçurdu. beş gün sonra on yedi Mart'ta aynı uçak Kraliçeyi Londra'ya geri getirdi. Sonraki yıllarda Kraliçe British Airways'in Boeing yedi yüz yetmiş yedilerinde uçmaktan büyük keyif aldı. Kraliçenin Ekim iki bin on birdeki son kraliyet gezilerinden birinde British Airways'e ait başka bir Boeing yedi yüz yetmiş yedi iki yüz E R denk geldi. Bu uçak kraliçeyi iki bin altıda Avustralya'ya uçuran yedi yüz yetmiş yedinin kardeş uçağıydı. Bu gezi kraliçenin son Avustralya turu olarak kayıtlara girerken uçak da Ulusal Havayolu'nun Perth'ten Londra'ya ilk non-stop seferini gerçekleştiren uçak oldu. Kraliçenin uçtuğu yedi yüz yetmiş yedilerin her ikisi de bugün neredeyse yirmi bir yaşında ve British Airways'in Afrika ve Hindistan rotalarında hala aktif hizmet vermeye devam ediyor. Kraliçe ikinci Elizabeth'in yaşarken gerçekleştirdiği uçuşlar kadar hayatını kaybettikten sonra yaptığı uçuş da sansasyonel oldu. Kraliçenin tabutunu Edinburgh'dan Londra yakınlarındaki Northolt'a taşıyan Kraliyet Hava Kuvvetleri'ne ait Boeing C on yedi A Globemaster üç ile gerçekleştirilen uçuş, Flight Radar yirmi dört üzerinden tüm zamanların en çok takip edilen uçuş rekorunu kırdı. Uçağın takip edilebilmesini sağlayan transponder'ın aktif hale geldiği dakika içinde dünyanın dört bir yanından tam altı milyon kişi kraliçeyi taşıyan uçağı takip etmek istedi ve sistem aşırı yoğunluk nedeniyle çöktü. Bu rekor en son A B D Temsilciler Meclisi Başkanı Nancy Pelosi'nin geçtiğimiz ay Tayvan'a yaptığı uçuşa aitti. iki nokta iki milyon kişi uçuşu canlı takip etmişti. Ancak Kraliçe ikinci Elizabeth'in yetmiş iki dakika süren son uçuşu boyunca sistem üzerinden toplam yetmiş altı nokta iki milyon tıklama yapıldı. Flight Radar yirmi dörtte tüm zamanların en çok takip edilen uçuşu olan Kraliçe ikinci Elizabeth'in son uçuşu uzun bir süre bu unvanı kimseye kaptırmayacak gibi görünüyor. Evet, İngiltere'nin en uzun tahtta kalan kişisi olan Kraliçe ikinci Elizabeth hayatını kaybetti ve onun uçuşlarına kısaca göz attık. Sizler de Kraliçe ikinci Elizabeth'in uçuşları ile ilgili fikirlerinizi lütfen bizimle yorumlarda paylaşın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve tüm bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Paylaştığımız tüm bilgiler ve çok daha fazlasına web sitemiz ve sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.